Herkese merhaba. Bugün konumuz spor psikolojisi. Ama aklınıza sadece sahadaki zaferler, son saniye basketleri gelmesin. Bu çok daha fazlası. Aslında bu hayat boyu süren bir zihinsel oyun. Gelin bu oyuna birlikte bakalım. Şimdi en baştan can alıcı bir soruyla başlayalım. Şöyle bir düşünün. Gelecek vadeden genç bir sporcusunuz, her şey yolunda gidiyor ve sonra bir anda her şey bitiyor. Ne olur? İşte bu soru bugünkü incelememizin tam merkezinde yer alıyor. Peki nedir bu zihinsel oyun? Yani spor psikolojisi dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Gelin işin tanımıyla başlayalım.
En basit haliyle spor psikolojisi bir sporcunun zihninde olup bitenlerin sahadaki performansını nasıl etkilediğini inceliyor. Yani motivasyon, odaklanma, kaygıyı yönetebilme, kendine güven gibi şeyler. Bütün amaç bu zihinsel gücü kullanarak sporcuların potansiyellerini sonuna kadar kullanabilmelerini sağlamak.
Mesela konuyu biraz daha somutlaştıralım. En bilinen tekniklerden biri gevşeme egzersizleridir. Sporcular bu sayede en kritik anlarda bile baskıyı yönetmeyi, kalp atışlarını kontrol altına almayı ve zihinlerini tamamen o ana odaklamayı öğreniyor. Stres o kadar önemli ki kas koordinasyonunu bile etkiliyor. Ama hepsi bu da değil tabii. Zihinde canlandırma tekniğiyle mükemmel bir performansı beyinlerinde tekrar tekrar yaşıyorlar. Veya pozitif iç konuşmayla en zor anlarda bile kendilerini motive ediyorlar. Bütün bunlar zihinsel antrenmanın birer parçası işte.
Tamam, şimdi en başta sorduğumuz o soruya geri dönelim. Hani o kariyeri aniden biten sporcuya ne olur demiştik ya, işte o sorun sporcu gelişiminde çok büyük bir değişime yol açtı. Gelin o sorunu daha yakından inceleyelim.
Bakın, bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Geçmişte ne yazık ki durum buydu. Kariyerinin daha başında sakatlanan ya da bir şekilde başarılı olamayan sporcular eğitim hayatlarını da ihmal ettikleri için bir anda ortada kalıyorlardı. İşte bu hayal kırıklıkları tüm sistemin yeniden düşünülmesine neden oldu.
Sorun çok netti aslında. Düşünsenize, gençler hayatlarının en verimli yıllarını tek bir hedefe, profesyonel sporcu olmaya adıyor. Ama bir sakatlık ya da başarısızlık durumunda elde ne bir diploma ne de alternatif bir kariyer planı var. Koca bir boşluk.
Peki bu ciddi soruna nasıl bir çözüm bulundu? İşte bu noktada özellikle Amerikan sisteminde öğrenci sporcu modeli olarak bilinen bir yapı ortaya çıktı. Gelin şimdi o modele bakalım.
Bu sistem sporla eğitimi bir bütün haline getiriyor. Her şey lisede başlıyor, sporcular burada keşfediliyor. Üniversitedeki performansları profesyonel gelecekleri için hayati önem taşıyor. Ve mezun olduklarında da profesyonel seçmelere, yani draftlara katılıyorlar. İşte o kritik an geldiğinde önlerinde iki seçenek oluyor.
Ve işte en can alıcı nokta bu. Amaç gençlere en başından itibaren bir güvenlik ağı sağlamak. Yani sporun ötesinde de bir gelecekleri olduğunu göstermek. Eğer profesyonel bir sözleşme imzalayamazlarsa ya da spor kariyerleri biterse ellerinde üniversite diplomaları ve tutunacakları bir meslekleri oluyor.
Tabii ki bu yaklaşım sadece Amerikan sistemine özgü bir durum değil. Bu küresel bir sorun ve farklı çözümleri var. Şimdi gelin bu modeli bir başka etkili modelle karşılaştıralım.
İşte bu slide gerçekten çok ilginç çünkü aynı hedefe giden iki farklı felsefeyi gösteriyor. Bir yanda Amerikan modeli var. Eğitimi ve sporu standart okul sisteminin içine entegre ediyor. Diğer yanda ise Doğu bloku modeli. Burada ise uzmanlaşmış spor okulları var. Bu okullar normal eğitime paralel olarak işliyor ama standart müfredatın yanında çok ciddi bir spor eğitimi de veriyor. Yani biri sistemi bütünleştiriyor, diğeri paralel bir yapı kuruyor.
Ama bu sistemlerin faydaları sadece bir B planına sahip olmaktan çok ama çok daha öteye gidiyor.
Bir düşünün. Yapılandırılmış spor eğitimiyle kazanılan o disiplin, takım çalışması ruhu, bir hedefe odaklanma becerisi, bütün bunlar doğrudan akademik ve kişisel başarıya dönüşüyor. Bu gençler sporda öğrendikleri azmi ve özgüveni derslerine de yansıtıyorlar ve genellikle akademik olarak da çok başarılı oluyorlar.
İşte bütün meselenin özü bu aslında. Günün sonunda konu sadece daha iyi sporcular yetiştirmek değil. Amaç hayatın her alanında başarılı olabilecek, zorluklar karşısında kolay kolay pes etmeyen, zihinsel olarak güçlü ve çok yönlü bireyler yetiştirmek.
Gelin bu kışkırtıcı soruyla bitirelim. Peki bizler bugün kendi genç sporcularımızı oyun bittikten sonraki hayata hazırlamak için gerçekten yeterince çaba gösteriyor muyuz? Bu üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.